Herkese merhaba. AR COİN ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek otuz üç yüz kırk bir bölgesi, gün içerisinde burada bir kırılım gerçekleştirdi. Pozitif görüntüsünü koruyor olmasına rağmen ben her zaman için tedbirli olurum ve güvenli alımı beklerim. Benim için de güvenli alım en azından bu kanal üzerinde yüzde yirmi beş, yüzde otuz yükseldikten sonra buraya yapacağı bir retest hareketleri benim için daha sağlıklı olandır. Belki de buradan doğrudan hedefe gidecek ama ne olursa olsun ben böyle bir hareketi bekler ve alım için bunu e, kovalardım. İkinci kademe için de eğer ki bu bölgede işleme girilirse dikkat ederseniz mesafe yaklaşık yüzde on dört ve benim için de altcoin'lerde yüzde on dörtlük düşüş, yani fark, e, alımlar arası fark e, pek sağlıklı olmuyor ama yirmi iki bölgesini beklersek yüzde yirmi altılık düşüş, o zaman da burada ikinci kademeyi rahatlıkla uygulayabiliriz. Üçüncü kademe için mutlaka bakiye ayrılması gereken seviyesi, e, kötü koşulları düşünmek durumundayız. on altı elli bölgesi, burayı çok önemsiyorum. Burası gelecekmiş gibi hareket edersek AR COİN'de psikolojimizi doğru yönetiriz ve burada alınan pozisyonların garanti hedefi de yirmi iki, daha risk alacağım derseniz yirmi beş doksan iki e, mutlaka gelecektir diye düşünüyorum böyle bir kötü senaryoda. Peki diğer bir hareket nedir? Ben illaki AR COİN almak istiyorum, bekliyorum diyenler varsa yirmi beş doksan iki şu anki seviyesinden baktığımızda alınması gereken ilk sağlıklı bölge ve burada işleme girilirse şayet ikinci kademe içinde bu defa on altı elli bölgesi beklenmeli. Süreç bu şekilde takip edilmeli AR COİN için ve bu kanal üzerinde gitmesi muhtemel ilk hedefi ise elli dokuz seksen dört. Ben sadece elli dokuz seksen dört bölgesinde satış yapardım ve ara hiçbir bölgede e, satış e, hamlesinde bulunmazdım. Peki e, ana direnç bölgemiz neresi derseniz o da yetmiş dört dört yüz olacak. Yani bu kanal üzerinde otuz otuz dört üzerinde yüzde doksan yedi ve yüzde yüz kırk beşlik karları bize gösteriyor AR COİN ve buralarda ulaşabilecek potansiyeli olduğuna inanıyorum ve sıkı takip ediyorum. Alarmlarımı kurmuşum ve bekliyorum. E, bakalım ne zaman güzel fırsatlar verecek ki zaten ben işlemdeyim. E, kademe alımlarına devam etmek için bu şekilde hareket ediyorum ve AR COİN'de diğer e, coinlere nazaran yatırımlarımı bir tık daha fazla yapıyorum. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Evet, AR COİN ile alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.